Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir PUBG Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugün oyuna UC Station geldi ama kötü haberlerle geldi. Normalde UC fiyatları artmıştı ama UC Station'da sabit görünüyordu. Eski fiyatlardan alımlar yapabiliyorduk ama artık UC Station fiyatları da artmış arkadaşlar. Bakın 7 liradan başlayan en düşük ücret şu an 14 lira olmuş. 35 TL'lik de 70 lira olmuş. Ben ilk çevrimi yaptım. Fiyatlar iki kat artmış gözüküyor. Geçmiş dönemde bu etkinlik sayesinde ucuza bonus UC'ler alabiliyorduk. Şimdi ise sadece bonus UC'ler alabiliyoruz. Alıp almamak size kalmış. Şimdi vazgeç yapalım ve ikinci çevrimi gerçekleştirelim. Döndür diyorum. Bakın 139 TL, yani 140 TL'likte %200 aldık. Bunu 30 UC'ye yenileyip eskiden 690'a 16.200 UC alabiliyorduk. Ama artık 690'lık ücret olmuş 1400 TL arkadaşlar. Bakın 7 TL'den başlıyordu. Şimdi 14 TL ile devam ediyor. Yani en düşük fiyat iki kat artmış. Eskiden 1399 yazan yerde 690 TL falan yazıyordu arkadaşlar. Orası da şimdi 1400 olmuş. Yani bu ekranla UC Station'ın arasında hiçbir farklılık yok. Burada oyunu suçlayanlar vesaire olacaktır ama asıl suçluyu biz kendi içimizde bence aramalıyız. Oyun neredeyse 8 aya yakındır UC Station'a zam yapmıyordu ama artık yapmaya karar vermiş. Gerçekten can sıktı. Almayı açıkçası düşünüyordum. Sarı mumyayı zorlamayı düşünüyordum ama fiyatlar bu şekilde arttığı için açıkçası çok da hevesli değilim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlarım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make.